Arkadaşlar merhaba. Manyetik alan ile ilgili örnek problemler video çözümlerini izlemektesiniz. Birinci sorumuz, verilen hıza sahip olan bir elektronun dış bir manyetik alandaki hareketiyle ilgili. Elektron üzerine etki eden kuvveti ve proton için sonucun nasıl değişeceğini soruyor. Öncelikle dış bir manyetik alana giren elektron ya da herhangi bir yüklü parçacığa etki eden kuvveti yazalım. Etki eden kuvvetimiz yük çarpı hız ve manyetik alanın vektörel çarpımları şeklinde ifade edilir. Burada vektörel çarpımla ilgili ve yönünü, kuvvetin yönünü tespit etmemizle ilgili kullanacağımız sağ el kuralı ile ilgili bir hatırlatma yapmak istiyorum. Vektörel çarpımda genel fizik 1 dersinde de sıkça kullandık. Birim vektörlerle işlem yapıyorsak I çarpı J'nin pozitif K'ya eşit olduğu, J çarpı K'nın pozitif I'ye eşit olduğu ya da bunların tersi, şayet J ile I'yi çarparsam yön değiştiği için bu sefer negatif K'ya eşit olduğunu kullanmıştık. Ve bu mantığımızın sağ el kuralı ile gösterilebileceğini söylemiştik. Şimdi sağ el kuralını 3 boyutlu kartezyen koordinat sistemi üzerinde IJK için uygulayalım. Sağ elimiz, parmaklarımız i'yi gösterecek şekilde koordinat sistemine yerleştirilirse i'den j'ye doğru parmaklarımı büktüğüm zaman baş parmağım gördüğünüz gibi z ekseni yönünde, yani birim vektör k idi, k'yı verecek şekilde yukarıya yönelmiş oluyor. Bu işlemin tersinde ise parmaklarım y ekseni yönünde j'ye yönelirse ve i'ye doğru parmaklarımı kapatırsam baş parmağım eksi z ekseni yönünde, yani eksi k'yı gösterecek şekilde sonuç veriyor. Aynısını tüm eksenler için, tüm birim vektörler için uygulayabiliriz. Örneğin j ile k'yı ele alalım. Parmaklarım j'ye yönelmiş durumda. K'ya doğru parmaklarımı büktüğüm takdirde gördüğünüz gibi x ekseni yönünde baş parmağım sonuç verdi. Yani artı x. Tersini yapacak olursam, yani K'dan J'ye doğru işlem yapacak olursam, parmaklarım K'ya yönelmiş durumda. J'ye doğru bükersem bu sefer baş parmağım eksi x yönünde, yani eksi i'yi vermiş oldu.
Manyetizmada sıkça kullanacağımız sağ el kuralı bu birim vektörlerle yaptığımız işleme dayanmakta. Tabii ki sorularda her zaman birim vektörlerle işlem yapmayacağız. Ancak hız vektörünün manyetik alan vektörü ile çarpımının sıralamasının yön değiştireceğini unutmayacağız. Kuvvetin yönünü bulurken sağ el kuralını sıklıkla kullanacağız arkadaşlar. Şimdi çözümümüze dönersek V'nin ve B'nin büyüklükleri birim vektörler cinsinden verilmiş ve gördüğünüz gibi X, Y koordinat sistemleri üzerinde bu birim vektörler bir düzlem oluşturuyor. Sonuçta elde ettiğimiz kuvvet de bu düzleme bir dik arkadaşlar. Yalnız artı Z ya da eksi Z yönünde olup olmadığını sağ el kuralıyla, burada ise birim vektörlerin çarpımıyla görebiliyoruz. Sayısal değerleri yerine yazdığımızda kuvvet için eksi 1,6 10 üzeri eksi 19 kulomb elektronumun yükü çarpı 2i eksi 3j vektörel çarpım 3i artı 4j. Şuradaki işlemi yaptığımızda i'lerin vektörel çarpımlarının 0 olduğunu, i ile j'nin vektörel çarpımının pozitif k olduğunu, j ile i'nin vektörel çarpımının negatif bir eksilik de burada olduğu için sonuçta buraya da pozitif 9k yazacağımı görüyorum. Toplamda burayı 17k buldum. Dolayısıyla arkadaşlar kuvvet büyüklüğüm için eksi 2,72 çarpı 10 üzeri eksi 18 K Newton olduğunu buluyorum. Gördüğünüz gibi sonuçtaki bu negatiflik K birim vektörünün tersi yönde, yani sonucun aşağıya eksi Z doğrultusunda verilen büyüklükte olduğunu gösteriyor. Birim vektörlerle bu şekilde elde edebildiğim bu sonucu sağ el kuralıyla da kontrol ettiğimizde parmaklarım hızı gösterecek şekilde B'ye doğru vektörel çarpımın sonucunu pozitif yönde görüyorum. Ki bunu zaten artı 17K olarak gördük.
Elektron olması nedeniyle elektronun yükündeki negatiflik sonucun, yani kuvvetin eksi z yönde olduğunu bize vermiş oldu. Şayet soru birim vektörler cinsinden verilmemişse, sadece hız ve manyetik alan var ise sağ el kuralını şu şekilde de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Sağ el kuralının uygulanışının farklı varyasyonlarını internette de görebilirsiniz. Benim genelde kullandığım dört parmağı manyetik alan yönünde uzatmak, baş parmağı akım ya da hız yönünde uzatmak. Bu durumda gördüğünüz gibi avuç içimiz artı Z'yi gösteriyor. Sağ el kuralını az önce sorunun çözümünde de gördük. Pozitif yükler için uyguladığımızı unutmuyoruz. Şayet bir negatif durum söz konusuysa sağ el ile bulduğumuz kuvvetin tersi yönü almış oluyoruz. İkinci sorumuz, X ekseninde 50 metre bölü saniye hızla hareket eden bir proton dış manyetik ve elektrik alanın bulunduğu ortamdan sapmadan geçiyor. Dış manyetik alanın büyüklüğü 2 militesla ise elektrik alanın büyüklüğü nedir şeklinde. Bu şekilde dış manyetik alana giren pozitif yüklü bir parçacığa manyetik kuvvetin etki edeceğini biliyoruz. Öncelikle onu gösterelim. Dört parmağımız manyetik alanın yönünü gösterecek şekilde yönlendirilirse, ki burada çarpı işareti düzlemden içeriye doğru gittiğini gösteriyor. Yani ekrandan içeriye doğru bir manyetik alan var. Baş parmağım akım yönünü, burada hızın yönünü gösterirse gördüğünüz gibi sağ el kuralını uyguladığımda dört parmak düzlemden içeriye, baş parmağım hareketin yönünü gösterecek şekilde konumlandırılırsa avuç içim yukarıya doğru pozitif z ekseninde bir manyetik kuvvet oluştuğunu gösteriyor. Şekil üstünde hemen bunu gösterirsek yukarı yönde bir manyetik kuvvet var. Soru bana ortamdan sapmadan geçtiğini söylüyor bu parçacığın. Bu ancak bu manyetik kuvveti dengeleyen ikinci bir kuvvetle mümkün. Bu ikinci kuvvet ise zaten soruda bana onu sormuş. Elektrik alandan kaynaklanıyor. İkinci kuvvetim de elektriksel kuvvet. Yüklü parçacıklara manyetik alan ve elektrik alan altında etki eden bu tür kuvvetler Lorentz kuvveti olarak isimlendirilir ve Lorentz kuvvetinin formülünü bu şekilde yazabiliriz. Burada gördüğünüz gibi hem elektriksel kuvveti hem de manyetik kuvveti görmekteyiz. Bunlar birbirini dengelediğine göre net kuvvet 0 Newton olmak zorunda. Buranın 0 olabilmesi ancak parantez içinin 0 olmasıyla mümkün. O halde diyorum ki E artı V çarpı B 0 olmalı. Bu da ancak eksi V çarpı B ile bulunur. Çünkü ben hem hızı biliyorum hem manyetik alan şiddetini biliyorum. Sayısal değerleri yerine yazdığımda elektrik alan şiddetini eksi 0,1 Newton bölü Coulomb olarak buluyorum. Üçüncü sorumuz 0,37 Tesla büyüklüğündeki manyetik alanla 30 derece açı yapan 2 metre uzunluğundaki telin üzerinden 2 amperlik akım geçtiğine göre tel üzerine etki eden kuvvet kaç Newton'dur şeklinde. Sorunun çözümü için öncelikle manyetik kuvvetimizin ne olduğunu hatırlayalım. Q V vektörel çarpım B şeklindeydi. Diyorum ki ben T ile bölüp bu denklemi T ile çarparsam burada akım ifadesini elde ettim. Burada ise X eşittir VT formülünden, yani yüklerin ne kadarlık bir yol kat ettiğini ifade etmiş oldum. Yani manyetik kuvvetimizi akım ve tel boyu ile ilişkili şekilde ifade ettiğimde lisede bil diye öğrendiğiniz formülü elde etmiş olduk. Vektörel çarpım I çarpı L B sinüs teta şeklinde ifade edilebilir. Şimdi burada sayısal değerleri artık yerine koyuyorum. Akım değerim 2 amper. İletkenimin boyu 2 metre. Manyetik alan şiddetim 0,37 Tesla. Açı değerim 30 derece. Sayısal sonucum 0,74 Newton.
Dördüncü sorumuz bir protonun yine bir dış manyetik alandaki hareketiyle ilgili. Bu sefer dairesel yörüngede hareket yaptığını söylüyor. Dairesel hareketin periyodu nedir, protonun hızı nedir diye soruyor. Öncelikle niye dairesel hareket yapar onu irdeleyelim. Daha sonra da periyodu ve hızı bulalım. Dış manyetik alanımız sayfadan içeriye doğru olsun. Protonumuz belli bir V hızıyla buraya girdiğinde yine sağ el kuralıyla parmaklarım düzlemden içeriye doğru, baş parmağım protonun hareket yönünü gösterecek şekilde tutarsam kuvvetin sayfadan yukarıya doğru olduğunu görebiliyorum. Etki eden bu yukarıya doğru kuvvet hareketin tamamı boyunca sağ el kuralını uygularsanız daima merkeze yönelik olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla proton burada dairesel bir hareket yapacaktır. Yani manyetik kuvvetimiz merkezcil kuvveti oluşturmuş demektir. Manyetik kuvvetimizin büyüklüğü QVB şeklinde yazılırsa, merkezcil kuvvetimiz de M V kare bölü R şeklinde yazılırsa, gerekli sadeleştirmeyi yapıp hızın buradan QBR bölü M ile elde edileceğini görürüz. Hız ifadesini sayısal değerleri yerine koyduğumuzda yük için 1,6 10 üzeri eksi 19 kulomb, manyetik alan şiddeti için 0,75 Tesla, yarıçap için 0,65 metre ve protonun kütlesi için 1,67 çarpı 10 üzeri eksi 27 kilogram yazıp işlemi tamamladığımızda hız değerini 4,7 çarpı 10 üzeri 7 metre bölü saniye olarak elde ederiz. Periyodu ise bildiğimiz x eşittir vt formülünden elde edebildiğimizi hatırlayın. Yalnız x yerine alınan yol burada çemberin çevresidir. 2 pi r eşittir vt. Burada gene gerekli ifadeleri yazıp sayısal değerleri yerine koyduğunuzda periyot içinde 8,7 çarpı 10 üzeri eksi 8 saniye ya da bir başka deyişle 87 nanosaniye elde ederiz.
Beşinci sorumuzda bir protonu hızlandırmak için kullanılan kiklotron 0,7 metre yarıçapa ve 1,4 Tesla manyetik alana sahiptir bilgisi verilmiş. Kiklotronun frekansı nedir? Protonların kinetik enerjisi nedir diye soruyor. Frekans periyodun tersiydi. Bir önceki soruda periyot için bulduğumuz ifadenin tersini yazarsak frekans için de V bölü 2 pi r yazabileceğimizi söyleyebiliriz. Ve birimi de hertz idi. Saniye üzeri eksi 1. Bir önceki soruda yaptığımız işlemleri burada da tekrar edeceğiz. Ama bunun mantığını anlamak için öncelikle kiklotronun ne işe yaradığını, nasıl çalıştığını görelim. Siklotron ya da kiklotron tipi hızlandırıcılar şekilde gördüğünüz gibi D şeklinde iki parçadan oluşmakta ya da yarım ay diyebiliriz. Bu iki parça farklı potansiyele sahip. Merkezlerinde bulunan proton kaynağından çıkan protonlar bu potansiyel, uygulanan potansiyel farklarla enerji kazandırılıyor, hızlandırılıyorlar. Tabii ki bu işlemi bir defaya mahsus yapsanız sistemi anından terk edeceklerinden dolayı istenilen hıza ulaştırılamayacaklar. Dolayısıyla bunların manyetik alanda yönleri değiştirilerek dairesel hareket yaptırılıyor ve bu dairesel hareketi yaptıkları sürece iki yarım ay şeklindeki parçacıklara uygulanan pozitif ve negatif potansiyel fark ile sürekli protonlara enerji kazandırılıyor, yani hızlandırılıyor. Burada bizi ilgilendiren kısmı protonların hareketleri boyunca manyetik alan ile saptırılıyor, yani dairesel bir yörüngeye zorlanıyor olması. Soruda bize uygulanan manyetik alan ve bu kiklotronun yarıçapı verilmiş, frekans ve protonun kinetik enerjisi istenmiş. Bir önceki sorumuzda yaptığımıza benzer işlemi yapacağımızı söylemiştik. Kiklotron içerisinde protonlara etki eden manyetik kuvvetimiz merkezcil kuvvetimizi oluşturuyor idi. Bu da M V kare bölü R'lik merkezcil kuvveti yazdığımızda protonların ulaşacağı hızı yine aynı formülle elde edebiliriz. Bu hız değerini doğrudan götürüp frekans içerisine yerleştirdiğimizde Gerekli sadeleştirmeleri ve sayısal değerleri yerine koyduğumuzda 21,3 megahertz'lik bir frekansa sahip olduğunu görüyoruz. Sorunun B şıkkında ise kinetik enerji nedir diye soruyor. Hemen onu da şuraya yazalım. Kinetik enerjiyi 1 bölü 2 mv kare olduğunu hatırlıyoruz. V değeri yerine bu bulduğumuz hız değerini bu sefer buraya getirip yazıyoruz. Q B R bölü M kare yazalım şöyle. Karesini alacağımızı unutmayalım. Yine gerekli sadeleştirme yapılıp sayısal değerler yerine koyulduğu zaman işin o kısmını size bırakıyorum. 7,36 çarpı 10 üzeri eksi 12 joule elde ediliyor. Altıncı sorumuz. 20 sarım taşıyan bir bobin 0,5 Tesla'lık dış manyetik alanla 60 derece açı yapacak şekilde yerleştirilmiştir. Bobinin yarıçapı 4 cm ve üzerinden 3 amperlik akım geçmektedir. Bobinin manyetik momentinin büyüklüğü ve bobin üzerine uygulanan manyetik torkun ne olduğu soruluyor. Öncelikle olayı anlayabilmek için bir şekil çizelim arkadaşlar. Şu şekilde bir bobinimiz var. Bobinimin yarıçapı 4 cm olarak verilmiş. Üzerinden 3 amper akım geçmekteymiş. Dış manyetik alanla, onu da yere paralel kabul edelim. Şiddeti 0,5 Tesla olan dış manyetik alanla 60 derecelik açı yapmaktaymış bobin. Ve bobindeki sarım sayısı da 20 olarak verilmiş. Tek sarımlı bir halkadan bahsediyor olsaydık, bu tek sarımlı halkanın üzerinden geçen akım I, halkanın alanı da A olarak verilmiş olsaydı, manyetik momentimizin büyüklüğünü I çarpı A olarak ifade edecektik. Tek sarım için. Burada 20 sarımlı, n adet sarımlı bir bobinden bahsediyoruz. Dolayısıyla yapacağımız 20 çarpı 3 amper çarpı bobinimin alanı bulup işlemi bitirmek. Pi r kareden buluyorum. Manyetik momentimin büyüklüğünü 0,3 amper metrekare olarak buluyorum. Bobin üzerine uygulanan manyetik tork ise Tau eşittir mü ile manyetik moment büyüklüğüm ile dış manyetik alanın çarpımı şeklinde bulunur. Yani mü B sinüs teta eşitliği bu sonucu bana verecektir. 0,3 çarpı manyetik alan şiddetim 0,5 çarpı sinüs 60. Dolayısıyla tau büyüklüğüm 0,13 Newton metredir.